Şu anda elli altmış dönüm ama rezerv alanı olarak da büyütmek için de bin dönüm yer ayrılmış. Şimdi birincisi bu bir tepede. Rüzgar ters döndüğü zaman bütün Adana bu kokuyu alıyor.
Kokuyor. Ha.
İkincisi daha önemlisi geçirimli topraklar üzerinde, kum ve taş üzerinde ve etrafı da artık yerleşim alanı. Şimdi söz verdik. Gelir gelmez birinci işlerimizden bir tanesi bu çöplüğü buradan kaldırıp ya şehir dışında modern depolama yöntemiyle geçirimsiz alanlara götüreceğiz veya Mersin Büyük, Büyükşehir Belediyesi ile anlaşabilirsek iki kentin arasında iki kentin evsel atıkları enerji tesisi çalıştırmaya yetiyor. Enerji tesisi kurarak buradan kaldıracağız. Ama her halükarda buradan kaldıracağız. Bunun yerine bin dönüm alanı da bir öğrenci mahallesi veya öğrenci kompleksi yapacağız. Hayalimden bir tanesi bu. Çukurova Üniversitesi şurada. Çukurova Üniversitesi ve e, Adana'ya gelen çocuklar ciddi biçimde barınma sıkıntısı yaşıyor.
Aşağıda.
Yeteri kadar yurt yok, yeteri kadar ev yok. Burayı hem yurt hem de stüdyo tipi dairelerin olacağı geniş bir mekan, spor alanları, alışveriş merkezleri, kafeler, restoranlar ve diğer sosyal donatı alanlarıyla bir öğrenci mahallesi haline getireceğiz. Öyle olunca hafif sistemi yukarı doğru taşıdığımız zaman işletmecilik mantığı açısından da daha verimli çalışmasını sağlayacağız ki belediyeye çok fazla yük olmasın. Sosyal belediyecilik anlamında da zaten ucuz taşımaya ihtiyacı olan kesim burası. Onları da üniversiteye raylı sistemle taşıyacağız. Ama daha önce ben buna başlamış olsaydım bu hattı kuzeyden getirmek yerine hafif raylı sistemi Adana'nın değişik geri kalmış semtlerinden e, merkeze doğru dört tane kolla getirir. Merkezde bir aktarma istasyonuyla tek bilet uygulamasıyla Adana'nın her tarafına dağıtırdım.
Anladım. Yani siz hafif raylıya karşı değilsiniz. Tam tersi geliştireceğiz.
Kesinlikle.
Mevcut uygulama çok kötü diyorsunuz. Yani mevcutu eleştiriyorsunuz.
Evet. Yoksa hayalimiz
Bu yanlış bir iş yapılıyor diyorsunuz.
Evet. Defne Samyeli'nin bir sorusu var.
hayalimiz, hafif raylı sistem hayalimiz olan proje.
Evet, Defne Samyeli.
Az önceki bantta Adanalıları dinledik. Orada bundan çokça bahsettiler.
Evet.
Trafik önemli sorunlardan bir tanesi. Bir diğeri de işsizlik benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Buna getirebileceğiniz çözüm nedir bir belediye başkanı olarak eğer siz seçilirseniz?
Bunu biraz evvel Şeref Bey'in sorusunda söylemiştim.
Bir ek...
Birincisi, ikinci organize sanayi bölgesi, yabancı yatırımcının getirilmesi, Adana'da var olan üç buçuk milyar dolarlık yatırım, evet.
Böyle istihdam yaratacaksınız.
Belki bir sayı olarak da şu kadarlık bir istihdam, evet Defne Hanım'ın
Evet, ben de aynı şeyi soruyorum. Yani siz diyelim ki dört yılın sonunda toplam istihdam olarak kaç kişiye iş vereceksiniz? Ya da bunu tahayyül ediyorsunuz?
yeni iş yaratmak anlamında söylüyorum.
Yeni iş yaratmak anlamında.
Yani rakam vermek çok afaki olur. Onun
Yani belediye
Yani
üzerinde rak...
iş verme yeri değil çünkü.
Ama yine de
Evet.
Ye, ama iş yaratmak demek o
Ama evet, şirket getirirse, şirket oraya fabrika
şimdi
sermaye
kurunca,
şimdi şöyle bir şey.
getirecek.
sermaye gelince tabii.
Proje projeler belli olursa istihdam
Yani bakın öyle bir...
İşte o manada, evet tabii o manada
yaratılacak istihdam da belli olur.
Yani petrokimya tesisi getirirsiniz, yüz kişiye iş sağlarsınız.
yani.
Elektronik firması getirirsiniz, yüz elli kişiye iş sağlarsınız. Ama bir otomotiv yatırımcısını getirirsem üç bin kişiye iş sağlarım. Onun için şu anda Bir rakam vermek çok doğru değil. Ama rakam ne olursa olsun. Şu anda Adana'da işsiz sayısı iki yüz bin civarında. Bunun on bin, yirmi bin, otuz bin, kırk binine eğer iş yaratabilirsem bir belediye başkanı için çok başarılı bir süreçtir
Tarih yazmış
Evet.
o.
olursunuz işte o zaman.
Nebil,
Tarih yazarım o zaman tabii.
<laughs> Ya tabii ki önce ekmek, sonra iş, sonra trafik, ulaşım, her şey çok ciddi sorunlar ama ha, vaktimiz de çok az ama ben biraz Adanalılık e, özelliğimi, biraz Adana torpilini ve kültürel torpili devreye sokmak istiyorum müsaade ederseniz.
Ama işe gidemiyorlar.
E, kültürel projelerinizi merak ediyorum eğer başkan seçilirseniz. Çünkü yani Yaşar Kemal'den başlayalım, Orhan Kemal'le devam edelim, Yılmaz Güney'le gidelim ve geçenlerde yaptığımız bir Adanalılar toplantısında ciddi bir sanat kültür adamı oradan gelmiş buralara, dünyaya vesaire. Yani en azından onlara borçlarımızı da ödemiş oluruz.
Hı hı.
Ölenlere, yaşayanlara selam çakmış oluruz diye hani hep söylerler ya. Yani e, bunca Adana'nın anlatıldığı romanları yazmış Orhan Kemaller, Adana filmleri çekmiş Yılmaz Güneyler vesaire gelip geçti o kentten, doğdular, büyüdüler. Onlara ilişkin o isimlere ve kültüre ilişkin neler düşünüyorsunuz? Artı buna paralel çok ciddi bir e, şey kentidir. Ramazanoğulları'ndan bu yana tarih kentidir Adana. Adanüs. Ki Ramazanoğulları'nın da torunu burada. Az önce sohbette konuştuk. Yani çok ciddi bölgeler var Adana'da. Ee, hakikaten hem arkeolojik bölgeler hem de çok özel evler var. Bunlara ilişkin genel bir e, projenizi anlatırsak.
Evet, şimdi birincisi şu. Ben bazı sanat dallarıyla uğraştım ama tamamıyla uğraşmadım. Tamamıyla ilgili çözüm önerisini şu anda belediye başkanı olarak söylemem çok doğru olmaz. Ama şu sözü verdim. Belediye başkanı olduğum zaman hangi sanat, hangi kültür dalıyla kimler ilgileniyorsa sivil toplum örgütleriyle iç içe olarak onların önerdiği proje veya benim projelerimi beraberce geliştirebiliriz. Bu bir. Adana'yı tekrar bir defa film festivali, gerçekten eskiden olduğu gibi Altın Koza Film Festivali'nin e, önce ulusal ondan sonra da uluslararası hale getirilmesi için çaba göstereceğiz. Onun için bu Koza A Ş'nin yaptığı işlerin, yani sulandırılmış işleri tasfiye ederek bir noktaya doğru yönleneceğiz. Adana'da Kent Konseyi var. Kent Konseyi'nin içerisindeki bu sanat dallarını etkin biçimde o işin içerisine sokabileceğiz. Bir başka hayalim daha var. O da şu anda Adana Büyükşehir Belediyesi'nin bulunduğu bina eski halk evi. Ve benim çocukluğumda ta on iki Eylül'e kadar halk evleri gerçekten çok ciddi işler yaptılar. Ee, genç kızlarımızın eğitilmesi, çocukların eğitilmesi, kültür sanat faaliyetleri, tiyatrolar, şunlar bunlar. Eğer yasa, yasal bir engel yoksa Adana Belediyesi'nin şu anda oturduğu o eski tarihi binayı tekrar halk evine verip, halk evini canlandırarak o sanat ve kültür faaliyetlerinin biraz daha varoşlara doğru kaydırılması yönünde bir çabam olacak. Bir başka hayalim Adana Tepebağ Projesi. Herkes bunu söylüyor ama Tepebağ Projesi'ni yeniden canlandıracağız.
Tepebağ biliyorsunuz altı bin yıllık tarihi olan bir yer. Ama şunu çok net ve açık söyleyeyim. Tepebağ bölgesinin tekrar canlandırılması, yaşayan hale getirilmesi Büyükşehir Belediyesi'nin kendi bütçesiyle yapabileceği bir iş değil. Uzun soluklu bir iş. Ama en azından biz birinci dönemde başlarız. Çünkü bu tür yerler artık dünya mirası olarak kabul edildiği için dünyada e, çok çeşitli fonlardan destek alınabiliyor. Yani burası Türklerin ya Adana'nın bize ne denmiyor artık. Doğru projeyle <coughs> ortaya çıktığınız zaman e, UNESCO'dan, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri'nden, Avrupa Birliği fonlarından, hatta hatta kilise fonlarından oraya destek alabiliyorsunuz. Tepebağ'ı tekrar eski haline getirip ve müze değil de yaşanılır hale getirmek de hayallerimden bir tanesi.
Evet Sayın Başkan, e, şimdi sevgili seyirciler, e, Adanalılara mikrofonu uzattık demiştik. Birincisi sorular ve sorunlardı. İkincisi de adaylardan acaba ne bekliyorlar? Onları şimdi izleyeceğiz. Yani şimdiye kadar Sayın Başkan adayının anlattıkları arasında eksik kalmışsa onları da öğrenmiş oluruz böylece ve o sorulara cevapları bulmaya çalışacağız.
Beklentiler park kurulması, efendime söyleyeyim, yolların iyi yapılması, insanların eğlence yerlerinin yapılması.
Mesela metroyu daha güzel yapmalarını bekliyoruz.
Bize iş alanları sunsunlar, part time işler yapabilelim. Ben hani dershane dışında çalışabilirim. Ee, çoğu zaman oluyor hani bir milyonu bile bulamadığım zaman oluyor. Ee, buna yönelik bana e, hani bir dediğim gibi e, iş şartları sağlasınlar.
Kültürüyle, doğasıyla, tabiatıyla gününe yaraşır, bölgesine yaraşır. Çağdaş bir kente şehrin dönüştürülmesinden başka hiçbir şey beklemem.
Genç olarak özellikle e, spor ve kültürel faaliyete yatırım yapmalarını beklerim ve kadınlara özellikle yatırım yapmalarını isterim.
Halka inme, pahalılaşmayı önleme, halka inme, halkı anlama, bugün söylediğini yarın değiştirmeme.